Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya hazır.
Bugün sizlerle beraber Rüzgar'la Livik giriyoruz arkadaşlar. Bir önceki tur bir talihsizlik oldu ve kayıt kapandı ama biz birinci olduk arkadaşlar. Bu turda aynı performansı bekliyoruz biz ikimiz. Evet.
Yani Yiğit'in kanalına yani çok yazık olur.
Başladık. Evet arkadaşlar, bu dans RP'den veriliyor.
Önceki videodan dolayı.
Yani RP aldım ben bu sezon. Ama yani biraz pişman oldum ama sondaki karakter çok güzel geldi bana. Ya sona yani 100'e kadar kasmaya çalışıyorum. Şey diyorum ha, RP'yi. Ve arkadaşlar bu arada Brawl Stars ta Kit karakteri geldi arkadaşlar. Bu videodan sonra iki tane Livik, bir tane Erangel videosu gelecek. Yani 3 toplam bugün 3 PUBG videosu gelecek. Ve ondan sonra da arkadaşlar birazcık Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar Rüzgar'la. Yani çok iyi olacak.
Good luck, mates. My last match. Won my last match.
Evet, başladık şu anda.
Good luck, mates.
Bu arada bu videodan sonra bayağı bir Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Evet, böyle 3-5 tane. Ama hepsi bugün gelmeyecek.
Evet.
Böyle video stoklamam gerekiyor bazen.
Arkadaşlar şimdi benim mikrom 10 yerik olduğu için biz hem benim hiper şarjım için maç yapıyoruz. Bir de normal yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, şu an kimin uçağı geldi?
Yani bunun için
Benim uçağım gelmedi. Benim uçağım var arkadaşlar ama çok fena adamlar var.
yok sana gelmedi.
Nereye gidelim?
Şimdi
Granaus mu? Benim Kral Craft'a gideceğim.
Kronos'a gidelim. Bu arada bayağı bir Brawl Stars videosu gelecek bugün.
Ama arkadaşlar 4 tane çekeceğim. İkisi bugün, ikisi yarın gelecek. Suda kalın. Çok güzel videolar yani bekliyor sizi.
Bu arada biz size video çektikten sonra
Adam atladı, adam atladı. Tam şimdi videoları bırak da oyuna odaklan. Ben bir aradan düşemedim.
o ne
Hani Badger buldum ben.
yes dört adam nereye atladı? Adam atladı diyor mu? Ben yine
Adam var. Canım bir.
gördüm. Bir tane daha atladı.
Benim canım bir. Adam var benim orada. Yardım et. Kanka canım bir.
Tamam. Kanka tamam.
Yardım diyorum.
Geliyorum. Gördüm. Tamam geliyorum.
Ya düştüm işte, gel ya. Ya bravo ya.
Don't give up.
Ya, ölmemem lazım.
Please recall me. I can still recall you.
Uy, arkadaşlar bu özelliği çok seviyorum ya. Uy. Kanka beni canlandır. 200 metre şey var işte.
Kanka, adam
Yardıma gel. Kanka gel bak, gösteriyorum yolu hadi. Kanka neyine pusuyorsun, adam yok ki.
var.
Nerede? Adamlar bende gözükmediği için. Bak gösteriyorum yolu hadi.
Bir dakika. Bir kit basayım. Kit basıp gideceğim.
Bring up voice chat.
İnşallah ölmem bu arada. Onu söyleyeyim.
Arkadaşlar böyle bir talihsizlik oldu ama arkadaşlar yani biz normalde çok iyi oynuyoruz ikimiz. Bu sefer adam beni DP ile yakaladı yani siz gördünüz.
Ama arada ve adam bakıyor. Adam var.
Ben görmediğim için gidiyorum. Ne kadar güzelmiş ya bu dönüşüm. Neyse dönüşümü boz diyorum. Seni izliyorum da adam yok. Kanka 4x AUG mu kullanılır? Allah aşkına ya.
Please recall me. Got it.
Sen gönderdiğin popülerlikleri gördün mü?
Evet.
Araya bir popülerlik gönderdim sana.
Gerçek de vardı.
Awesome. Thanks.
Kanka gerçek orada.
Fall back to safe zone.
Orada hadi. Adam yok, korkma.
Vardı.
Ama gördüğüm adam inşallah bot değildi, bak çağırıyor.
Hadi çağır çağır.
Bot.
I'm recalling a teammate.
Silah vereceksin değil mi bana?
Ha? Ve adamı
Ya beni çağır işte, beni çağır.
I'm recalling a teammate. Please recall me. Got it.
Tamam sen beni çağır.
çağırıyorum ama.
Thanks.
Sus. Geliyorum, çakılacağım yere. Adamın kili bende. Ay loot'u. Adamın loot'u bende, silahım var ama çok kötü.
Awesome.
Oo, DP.
Adamda 6x varmış be.
Thanks.
Kanka DP mermisi Allah aşkına verebilir misin?
Bak burada yok.
İşte. DP mermisi. Loot'ları Allah aşkına bana salma ya.
Yiğit kendini bayağı iyi.
Benim max 2x işte.
Sen yayında mısın?
Ne? Evet.
Sen yayında mısın?
Evet.
Buraya bir tane daha.
Sen kanal açacak mısın? Ben 3x buldum iki tane.
Ben şu botun lootuna bakacağım.
Aldım ikisini de. Kanka sal artık loot'u be. Bu kadar loot'um var, azıcık sal. Sal şu loot'ları ya.
Geçen bir ses atayım da sen loot
Bırak bu evi bana. Drop var ama drop'a gitme.
yapma.
Çünkü ben yok. Ben gidersem ölürüm.
Ben markete gideceğim. Sana 6x alacağım.
Ve
Gel.
kanka o Crabgrass'ta bu arada bayağı loot var ona göre.
Gel gel, sana 6x alacağım.
Tamam al ver.
Gel.
Bekle gelemem şu an. Lootlayacağım azıcık burayı.
I got supplies.
Tamam al onu. Sakla bana. Al onu sakla bana azıcık. Ya Mac ya.
Ben şu loot'a gidenleri ve yok diyeceğim. Parma, parma, parma.
Ben de.
İnşallah şimdiki videomda bir şey olmaz.
Amin ya. Amin deyince aklıma niyeyse o geliyor ya. Adam var. Ha botmuş, tamam botmuş.
Su buldum.
Oh be, M4'ü varmış.
Bu AKM güçlendiricisi buldum.
Ya 78 mermi ne ya?
AKM güçlendiricisi buldum.
Aa, şeyleri buldum. Çorapları buldum.
Kanka ilk defa mı?
Hayır. Buldum mu? Buldum. Evet, şimdi bunun parolası nasıldı ya?
Adam sıktı az önce buradan.
Bu.
Yiğit az önce sana buradan adam sıktı da bottur.
Dur. Tamam, açtım. Bu. Yok ya. Bu. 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 Bu.
O adam sıkıyor.
Oğlum bu Livik'tekiler ne saçma lan.
Adam var.
Bu. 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 Bu.
Watch out!
Kanka sen neredesin?
Beni takip etti. Adam var.
Kanka bu Livik'tekiler çok saçma. Ha.
Gelsene. Tamam. Ah, direkt yanımda ya.
Bu. Bu da değil. Ha bu. Bu değil. Bu. Bu değil.
Arkandan Grozalı sıkıyor.
Tamam. Bu. Bu.
Help!
Bu.
Ya seni bunu ya Yiğit git beni çağırmaya git.
Tamam, çağırmaya gideceğim, bekle.
Ya yumrukladı.
Tamam, ben çağıracağım seni.
39 bir şey bir şey tamam. Buna başlayacağım şimdi ya. Sakın ölme.
Tamam kanka.
Please recall me. Time. Got it.
Sıçacağım adamını. Sıçacağım.
Sus.
Git vur onu. Arkada var. Ölmeyen bot yapmış.
Awesome.
Harbiden oğlum ya. Ölmeyen bot.
Hadi. Hadi beni çağırmak istiyorsan git.
Oğlum mermim yok. Bir dur. Hani
39 bir şey bir şey de onun ismi. Ben vuracağım onu. Grozası vardı birinin. Onu sıfır canla vurdum ben bir tanesini. Ben intikamımı almaya gideceğim.
hayır, yok öyle bir şey. Ben de geleceğim o zaman.
Vurdular mı?
O zaman ben de geleceğim.
Please recall me.
Hı.
Got it.
Çünkü sen de doluyor mu? Aynı tableti kullandığımız için söylüyorum.
I'm recalling a teammate.
Elin terliyor mu?
Yo.
Nasıl terliyor? Benim bayağı terliyor.
Thanks.
Arada bir terliyor. Beni öldüren var ya ben.
Bekle, ben de beraber git yeter.
Aha gördüm onu. Gördüm gördüm.
Marked a location.
Ya beni öldürmesin ya. Yeter ya. Çağıramıyor mu beni?
Çağırabiliyor mu? Kanka ona arada. Ha, benim silahlarımı alabilirsin bu arada her türlü.
Awesome. Thanks.
Beni canlandıramıyor mu ya?
Mal.
Bring up voice chat.
Yiğit'i sen öldürdün ha. Ben seni mahvettim. Yok, farklı.
Beni canlandıramıyor mu ya?
Bot değil o. Bot değil.
Ve gittim. Yok gittin kanka. Yetişecek mi?
Beni öldüren o.
Hayır. Yetişmez. Yetişti. Oh, oh, nine, nine. Kanka 3 kişi kaldı. O 2 kişi var.
Awesome. Thanks.
Beni vuran o.
Kanka elinde SKS var ya. Ne yapabilirsin? Kanka o öldü öldü.
Öldü mü?
Belki ölmüştür ya. O kadar alanda duramaz çünkü. Kanka git git git. Uğraşma adamla. 3 kalan var. 3 kişi kalmış. 2 kişi kalmış hadi. Bence onlar takım bu arada. Alamazsın.
Aynen. Gördüm.
Kanka oradaki M4'ü al, M4'ü al, M4'ü al. M4'ü al. Daha iyi oynarsın.
Gördüm ben adamları.
Kanka bence git.
Bak adamlar önümdeydi.
Bence git. Kanka senin SKS skin'i mi var lan? Senin ölüm mesajı skinin bu mu SKS'de?
Yok.
Ölüm mesajı hangisi? Ha, ne yapıyorsun? Ha siz. Evet arkadaşlar. Rüzgar, arkadaşım Rüzgar bayağı iyi oynuyor zaten. Bu arada söylemeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hop. Şuradan zıpladım. Bence drop'a git.
Aa, ben şeyden çıktım. Maçtan çıktım ben.
Tamam, bekle o zaman.
Arkadaşlar, şimdi Rüzgar çıktım yanlışlıkla ben. Rüzgar'ı izleyeceğiz. Hemen şuradan arkadaşlara girelim. Şuradan izleyelim. Evet, Rüzgar izleyemiyoruz maalesef. Arkadaşlar, like atıp abone unutmayın. Bay bay.